Arkadaşlar merhaba, Seyit Yalçın Matematik Matematik kanalında yine beraberiz. Bu defa bir integral sorusu çözeceğiz. Bu soru çıkması çok muhtemel tarzda bir belirli integral sorusu. Çap yayınlarından aldım. Başlayalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir f fonksiyonu için eşitliği veriliyor. Buna göre 3 tane öncülümüz var. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi başlıyorum. Fx'imizi tanımlamışlar. 2x ile şöyle başlayalım. 0'dan 2'ye kadar fx dx integralini çarpıp 6 çıkarıyormuşuz. Şimdi burada kritik bilgi şu. Şimdi şuraya bir yıldız koyuyorum. 0'dan 2'ye kadar fx dx. Arkadaşlar bu ne demek? Fx diye bir tane fonksiyonum var. Ben bunun integralini alacağım. İntegralini aldıktan sonra bulduğum sonuçta bir 2 koyup bir de 0 koyup bir tane değer bulacağım. Değer. Değil mi? Gx diye bir şey. G'ye bir 2 koy, bir de 2 koy, 0 koy, sonuç bulacaksın. Yani bu bir 3 gibi, 5 gibi, 2025 gibi bir tane sayı. M olsun. Bu bir gerçel sayı. O zaman benim eşitliğim neye dönüştü? Fx eşittir 2x çarpı 0'dan 2'ye kadar fx dx ne olsun dedim ben? O bir gerçel sayı. M sayısı. Eksi 6. Yani fx 2mx eksi 6 diye bir fonksiyon. Bulduğumuz bu f fonksiyonunu yukarıdaki eşitlikte yerine yazacağız. Yerleştirelim. Şimdi o zaman 0'dan 2'ye kadar fx yerine ne yazacağım dedim? 2mx eksi 6 dx. Peki ben bunun neye eşit olduğunu biliyordum sonucunu? M'ye. Şimdi şunun integralini alacağız artık. Hadi alalım. 2m çarpı x'in integralini x kare bölü 2 eksi 6x nereden nereye? 2 ve 0. Şunlar gitti. Mx kare eksi 6x 2'den 0'a sonuç ne eşit m'ye? X yerine 2 yazarsam m çarpı 2'nin karesi 4m eksi 12 eşittir m 3m 12 m m4. Harika. M4 ise madem fx ne eşit? Fx 8x eksi 6 eşit. Tamam. Artık fx'in ne olduğunu da biliyorum ben. Bunu da bildiğime göre şu öncülleri değerlendireceğim. Birinci öncül f'in türevinde 2 4'tür diyor. Fx 8x eksi 6 ise 8x eksi 6'nın türevi ne? 8 sabit bir sayı. 2 koysam gene 8. Yani birinci öncül yanlış. İkinci öncül. İkinci öncül bir integral hesaplama sorusu. 8x eksi 6 dx. İntegral alıyoruz. 8 bak 8x'in integralini şu x kare bölü 2 8 ile çarptım 4x kare. Eksi 6x nereden nereye? 3'ten eksi 3'e yazalım. 4 çarpı 3'ün karesi eksi 6 çarpı 3'ten 4 çarpı Eksi 3'ün karesi eksi 6 ile eksi 3'ü çarparsan artı 18 oluyor. Taraf tarafa çıkarma yaparsan eksi 18, bak şurası artı 18, çıkarma yap. 3'ün karesi çarpı 4'ler gidiyor zaten. Eksi 36'yı buluyorsun. Yani ikinci öncülün doğrudur. Geldik üçüncü öncüle. F fonksiyonu bir tane ekstrem noktası vardır diyor. Hayır yoktur ama neden bak onu da şöyle gör. Hiçbir hesaba aslında ihtiyaç yok. 8x eksi 6 dediğin, bak 8x eksi 6 dediğin eğimi 8 olan x yerine 0 yazınca da y'yi eksi 6'da kesen, bak x'e 0 yazdım, y'ye eksi 6 geldi. Eğimi 8 demek sağa doğru gidiyor, artan bir şey. Böyle bir şey. Bu doğrusal bir fonksiyonun artan ya da azalması önemli değil. Hiçbir yerde ekstremı yoktur. Aralık kısıtlaması yoksa, ki burada aralık kısıtlaması yok. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı olduğu için. Sorumuzun çözümünü tamamladık. Cevabımız yalnız 2'dir. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
أتمنى هي نظرة سدي اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك.